Herkese merhaba. Yepyeni bir vlogla beraberiz Abidin'de. Bugün fitness antrenmanına gideceğiz. Burada kimse alışık olmadığı için otobüste de çekmeyi düşünüyorum. Bakalım insanlar nasıl tepki verecek. Kameraya çıkarttığınız an, kameraya konuştuğunuz an millet dik dik bakıyor. Çok güzel oluyor. Ben de seviyorum.
Ne yapıyor bu değişik diyor herkes.
<laughs> Aynen. Ne yapıyor bu değişik diyor. Evet, Batı Park'ta fitness kapalıymış. Boşuna gittik geldik bir saat. Bizi bozar mı dedik, bozmaz dedik. Stada geldik. Şimdi statta çalışacağız. Barfix, şınav falan artık. Yapacak bir şey yok.
When the bass gets you move, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. When the bass gets you move, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. Now let me throw it.
Sesleri kırpıyor mu? Konuşamıyor herhalde o yüzden.
Konuş dayı. Konuş.
Sıçtı.
Bir tane daha gelir mi?
Hı? Gitti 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 gitti. Ayağı yaparsın.
Ah. Melih yaylanmaz. Abidin gel hemen şınav. Gel.
Why you play hard? Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. Whole gang, whole man, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang.
Ziya nizami olarak devam ediyor.
Nasıl ben nizami
I know that I need time now, you I gotta go and find my way.
Gel
Why they wanna move like that? Why they wanna move like that? Why you want guan? Why you want act like that? Why you play hard? Get girls but ain't a gallus. So shit but ain't a fella.
Elmas çek elmas.
I held a gun but ain't a killer. Can I keep it any realer?
2-3 tane çek. Arttırırsın videoda.
Aynısından koy.
Hı.
Bir şey diyeyim, kolumdan çok şuram ağrıyor bunu çekerken.
Hepsi yaptığın işi ya.
Evet Koray hocam, ne yapıyoruz?
Bugünlük bu kadar iyi.
Alıştırarak Cevaplasın. Çek dayı, bu egzersiz çok yararlı. Tersine. Kendi kendine gidiyor bu.
Ben yıkamıyorum.
Şöyle mi yapmamız lazım peki Koray hocam? Yoksa aynı anda mı?
Bak.
İkisini farklı yönü. Aynı yöne yapıyor.
Ben farklı yapıyorum bak.
Bak gene aynı yöne.
<laughs>
Wait a minute. Who are you?
Direksiyon çevirdik. Yanlış da oğlum.
Gene aynı yön.
Hayır. Tersine.
Aynı anda yap. Ters mi yapıyorsun şu an?
Oğlum bunu buraya yaparsam bunu buraya yapayım gene ters demiyor.
Tamam. Tamam.
Böyle yapayım gene ters demiyor.
Ters. Ters.
Böyle işte tersi. Bunu böyle yaparsam da aynı oluyor. Anladın mı? Kafasını Dene bak ama. Dur Allah'ını seversen ne yapayım kendi dur.
Bak bu buraya.
Heh. Tamam.
Bu da buraya.
Tamam ben ne yapayım sabahtan belli? <laughs>
Bacağımı çarp.
Geride duracağız. Sen şeyi biliyor musun Koray? Bir de araya fıkra hemen sıkıştıralım. Dayı ailenin 4 kardeşi varmış. Çaça, Çeçe, Çiçi, Çoço. 5. kardeşin ismi neymiş?
Çüçü.
<laughs> Bir daha tahmin. Beni de çek. <laughs> Bir daha tahmin.
Sen saydıklarını bir söyle.
Çeçe, Çiçi, Çoço, Çuçu.
Çüçü.
Kimin 5 tane kız kardeşi vardı?
Oğlum 5.'nin <laughs>
Ha, aile mi beşinci? Amına koyayım.
Ben biliyorum diye söyledim. <laughs> Çiço Çoço oldun dayı.
Bak çok hoşuna gitti bak.
Bunu videoya koysak mı? <laughs> Bizim ekip <laughs> ha, koymam.
Vay.
Şimdi abdominal bölge çalışacağız. Yani karın kası. Diz çekme hareketi yapacağız. Barfix zeminden tuttuk. Bura çok kısa. Tuttuk. Bu da çok kısa. Hah. Tuttuk, durduk.
3 set 10 tane yapamıyor.
Karna şöyle düz çekme var.
Dinleniyor mu şu an?
Omuzlarım çok...
Gerek.
Kebap koptu.
Helal.
Sen bundan bayağı uğraşıyorsundur değil mi?
Ne?
Kesmeyle mesmeyle.
He.
Ne uğraşıyor, ne yapacak, ne yapacak?
Oğlum öyle rahat.
Uğraşıyor. Onun o kırmızı yanağının o kırmızı tarafına yok var mı? Tam şuradan ha. Gel amuda kalk.
İyi kalkmalar.
Gel Koray.
Ben mi kaldım?
Hızlı gel, yok hemen kamerayla hızlı gel. Aksiyon çekim tekniği ha. İzle şimdi.
<laughs> Gerdim ama.
Ay nasıl kalktın öyle?
Geliyor. <laughs> Belim kırılıyor.
Ters takla, ters takla. Ters takla.
Dur dur.
Deli diye sağ sola gidiyor.
Şunu tut am-
Bir saniye duruyorum lan.
<laughs> Dön, dön ben tutup.
Duramıyorum bile.
Tutup.
Çık.
Kabar kabar.
Geldi. Geldi.
Güven geldi mi? Dayı. Abi.
Bacakları çatalı değil.
Boynun kırım tövbe yarabbim.
Son deneme. Son deneme.
Akıllı TV sakatlananlar videosuna bir video daha açıklıyor. Ahmet Önder atlayışını yapmak üzere yapıyor.
<laughs> Yarışmacımız yaşar. Mükemmel.
Mükemmel bir amut.
Nasıl bak selam verince 2 saniye falan durdu.
Şöyle sekmedi. Bitince.
Bir o eksikti değil mi? Şarkını yapıyor.
Ben yapamam.
Hadi.
Kabar kabar.
Hadi.
Ne de ben yapmam. Yapamam.
İzlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Öyle demiyorduk. Görüşmek üzere spor kanalında.
Görüşmek üzere sporla.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı.